Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine bugün de Şems ablamız bizlerle beraber. Hoş geldin Şems abla.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Burada şimdi Yozgat'ın bulgur köftesini hazırlayacağım. Şimdi 1 kilo bulgurumuzu tepsiye alıyor. Üstüne 1 kilo kıymamızı koyuyor. Bir tane büyük soğanımızı koyuyor içine. Soğanımız küçüğüyse 2 tane koyun, büyüğüyse bir tane koyun. Şimdi 2 kaşık tuzunu atıyor üstüne. Tuzunu attım. Şimdi pul biberini de atıyorum. 2 kaşık. Tatlı kaşığıyla 2 kaşık pul biber atıyorum. 2 kaşık da normal toz biber atıyorum. Kırmızı biber. Tatlı kaşığıyla. Şimdi bundan yoğurmaya başlıyorum.
Şems abla, hiç su koyacak mıyız biz yoğururken?
Yok, iyice bir bulgurunu katacağım. Ondan bir yoğuracağım. İyice bulgurlar yumuşayacak. Sonradan su katacağım. Biraz bir ızar ızar su ekleyeceğim. Şimdi susuz yoğuracağım. İçinde bulgurlar yumuşayacak. Soğanlar iyice şey olacak, küçülecek içinde yoğurdukça. Şimdilik böyle yoğuracağım. Suyunu koyacağım. Maydanozunu koyacağım. Bunu biz çok seviyoruz. Bir gelenimiz olduğunda çayın yanı sıra pişiriyor. Gelen misafirlerimize ikram ediyor. Kendimiz öyle çayın yanı sıra seviyor. Pişiriyor, yiyor. Bunun yemeğini de yapıyor. Aynı şeyden, aynı yoğurduğumuz şimdi köfteden bunun şeyi de olur, yemekliği de olur. Topalak diyorlar şey. Köftesini yaparız, sulu köftesini. Topak topak yuvarlarız. Bezdirmesi de olur bundan. Aynı.
Bezdirme nasıl oluyor Şems abla?
Bezdirme yastı yastı. Kimi yerlerde gilik diyorlar da biz bezdirme diyor. Giliğini yaparlar. Öylece gelenlere ikram ederler.
Aynı hamurdan o zaman hepsi oluyor.
Aynı hamurdan hepsi olur. Bundan aynı şey de olur. Köftelik de olur. Pişirecek sulu köfte.
İyice yumuşuyor bu. Bulgurlar içinde şey diyor. Yoğruldukça yumuşuyor. Tamamıyla elini tutuyor hamur gibi. Giliğini yaparken de öyle birbirini tutuyor. Soğanı görmek istemeyenler için de robottan geçirebilir, renteyle renteleyebilir. Görünmesin diye. Ama biz görünse de fark etmiyor. Onun için biz öyle yaptık. Soğanı çok sevdiğimiz için. Köftemizi yoğuruyor bakalım. Daha su koymadan öylece etine bulguru iyice hallediyor. Ondan sonra su koyacağım. İyice hallolduktan sonra. Yumuşadı bulgurla zaten et birbirini tuttu. Biraz sonra su koyacağım. Şimdi biraz biraz su koymaya başladı.
Peki Şems abla, böyle bir tepsisi olmayanlar yine köfteyi yapabilir mi?
Yapabilir. Tepsi şey olmayanın da tepsi olmasa da aynı normal şeyde de yapabilirsin. Tepsi normal ileyenlerde onda da yapabilirsin.
Bayağı toplandı gibi.
Şimdi biraz daha su koyuyor. İlağının altı kaypak olduğundan, altında masa olduğundan ilağını <laughs> o yana bu yana kayıyor. Ben yerde yoğuruyordum çünkü. <laughs> Burada şey olunca masanın üstünde ilağın kayıyor. Köftemiz yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Biraz su daha koyun. Şimdi maydanozunu bir tutam maydanoz içine doğranmış koyuyor. Şimdi 2 kaşık da reyhanımızı koyuyor.
2 kaşık karabiber. Tamam, işlemimiz tamam oldu şimdilik. Tuzumuzu, biberimizi kendimize göre ayarlayabiliriz. Acı yiyorsak acı, da şey yiyorsak normal yiyorsak normal. Acı yiyenler acıyı fazla koyuyor. Tuzu da aynı. Eksik edenler, fazla tuzlu yemeyenler eksik yapıyor. Normal yiyenler tuzlu yapıyor. Şimdi köftemizin her şeyi kondu. İçine yoğuruyor. Yoğurması şey olduktan sonra şeylerimizi yapacak, giliklerimizi. Yumuşayınca iyice. Bir tarifiniz, istediğiniz bir tarif varsa isterseniz ben yaparım. Bulgur iyice hallolur. Yoğrulursa yiyenlerin midesini ağrıtmaz. Yerken mideniz ağrımaz. Yoğrulur iyice güzelce. Bulguru şeyi hepsi birbirine karışır da yumuşarsa o zaman ne mideniz ağrır ne de sıkıntı çekersiniz. İsterseniz ben alıp tuzuna bakabilirim. Tuzu eksik olmuş. Biraz daha tuz atabilirik. Tadına baktım, tuzu eksik oldu. Biraz daha, bir tatlı kaşığı daha tuz attık. Acısı neyi çok güzel tadı. Sadece tuz eksiydi, biraz tuz attık. Daha yoğurmaya devam edeceğim.
Ne kadar daha yoğuracağız Şems abla?
Daha yumuşayana kadar, azıcık daha yumuşayacak, birbirini tutacak. Şimdi tutuyor da daha şey olmaz. Giliği olmaz daha. Şu suyu alır herhalde. Ne kadar suydu?
2,5 su bardağından biraz fazlaydı.
2,5 su bardağı suyu şey edecek, alacak. 1 kilo bulgur, 1 kilo kıyma, 2,5 su bardağı su.
Bundan yemeklik de yapak derseniz onu bir tarafa ayırırsınız. Onun içine yumurta kırarsınız bir tane. Onu yemeklik yaparsınız. Bir kenara ayırırsınız. Yemekliğe onun içine yumurta kırarsınız. Köfte suyun içinde bozulmasın diye. Güzelce iyice yoğuracağım. Yoğururken bulgur sert olduğu için sizi yorar, eliniz acışır. Ama acısa da <laughs> yerken acısını şey etmezsiniz. Çünkü tadı güzel. Biraz daha su koydum. Altına yumuşamasını şey diyorum gayri. Yavaş yavaş yumuşuyor.
Şems abla peki neden bulgurun üstüne değil de direkt tepsiye suyu döküyoruz?
Bulgurun üstüne dökmeyeyim. Tepsiden bir yandan yoğurdukça tepsiden alıyor suyunu zaten. Direkt üstüne dökmüyorum. Tabanına döküyorum. Tabandan bulgur şeyini alıyor suyunu. Köfteyi iki avucunuzun arasına alın. İki avucunuzun arasında böyle yoğurmaya başlayın. Bulgurlar iyice güzel, soğan, bulgur iyice içinde ezilsin. Çünkü öyle yoğurmazsan şey olmaz, hallolmaz. İlanenin de tabanına sürün. Tabanı şey kirtişli. Köfte varsa. Köftemiz olmak üzere. Köftenizi yaparsınız. Normal pişirmelik. Buzluğa atarsınız pişirmeden. Oradan çıkarır. Buzlu buzlu, ister buzunu eritin pişirin, isterseniz öyle buzlu da pişirebilirsiniz. İster fırında pişirin, ister tavada yağda pişirin. Hepsi de çok güzel oluyor. Tabanına az bir yağ koyun, onun içinde pişirin. Yoksa şeyde kuru olur. Fırının içinde normal pişirirseniz o kurur. Bunu bitirek bunu şeyde, ondan sonra bir de arabaşı yapmayı düşünüyor. Arabaşı çorbası, arabaşının kendisini. Kış geliyor çünkü arabaşı kışın birinci yemeği. Vitaminli, şeyli çorbası, etiyle, tavuk etiyle güzelce tavuk etini kaynatın. Suyun içine koyun. Etini de suyun içine koyun şeyin. Onun çorbasını pişirin. Arabaşının çorbasını. Çocuklarınıza hem faydalı hem size faydalı.
Virüs var şimdi, ortalıkta virüs var. Her yerde şey diyor. Şimdi çorba güzelce çorbalarınızı hazır elinizde yaptığınız çorbalar, arabaşı çorbası. Onları yapın çol çocuk, hani çocuklarınız yesin. Hem faydalı, çocuklar için iyi olur hem de. Köftemizin bir daha tuzuna bakayım, ondan sonra köftemiz oldu. Olmak üzere. Tuzu da iyi. Bana iyi. Yiyenler bilmiyor. Tuzlu isteyenler tuzlu yapar. Eksik isteyenler tuzlu yemeyenler eksik yapar. Köftemiz oldu. Şimdi birazdan köftemizi giliğini yapacağız. Yoğruldu köftemiz. 20 dakika yoğurdum işte, 20 dakika kadar. Köftelerimi şimdi yapmaya başladım. Yanıma su aldım. Suya elimi batırarak köftelerimi yapmaya başladım. Avuçlarımı avucumun dolusunca yapıyorum işte. Ben normal ufak yapıyorum. Siz iri yaparsanız iri yaparsınız, daha küçük yaparsanız daha küçük yaparsınız. Biz çok sevdiğimiz için buzluktan hiç çıkartmıyor, şey etmiyor. Eksik etmiyor. Buzluğa koyuyor. Bir gelenimiz olduğu zaman pişiriyor. Çayla veriyor. Hazır yemek oluyor. Çay yanı sıra bir şey oluyor işte. Çayı boş vermemiş oluyor. Siz de beğenirseniz yaparsınız.
Köfte burada şimdi bekliyor, bulgur suyunu çekiyor ya. Ben de elimi ıslatıyorum köfteyi burada elimin yaşıyla iyice şey diyorum ki köftenin şeyi kuruluğu geçsin, yumuşasın diye yumuşatıyorum. Yoksa bulgur kuruyor. Un, yumurta onları yemiyorsanız bu bulgur köftesini şeyle, bulgurla eti katıp yiyebilirsiniz. Un, bu şey etmez. Un gibi zararı yok bunun. Biz devamlı yiyor. Devamlı yapıyor. Koyuyor dolaba. Ne kilo aldırıyor ne de şey diyor. Yediğimiz, yaptığımız bir şey. Ne de midemize zarar veriyor. İyice yoğurursan, böyle hamur gibi yoğurursan, yoğururken iyice güzel olursa o zaman hiç şey etmez, zarar olmaz. Midenize dokunmaz. Şimdi bu soğanları şey ederken, yaparken dökülüyor ya, geri onları içine katıyorum, alıyorum. Soğanın bir zararı yok. Faydası var, zararı yok. Soğanın, sarımsağın hele de şimdik kış günü daha çok faydalı. Sade bezdirmelik yoğurduydum. Şimdi ise kalan şeyi de köfteyi de içine yumurtayı koyacağım. İçine az daha tuz atacağım. Su koyacağım, yumuşatacağım. Bunu şimdi yuvarlak köfte yapacağım, yemeklik. Bunu sizin görmeniz için aynı şeyden, aynı köfteden topalağı doluyor, şeyi doluyor, yuvarlağı doluyor.
Azıcık da su katıyorum içine. Tuzlu olsa bilene suda pişecek ya. Tuzlu suya çıkar. Tuzlu olsa da bir şey olmaz. Şimdi bunu da topalak yapacağım. Pişirmelik, yemeklik. Bunu yaparken, pişirirken kemiğiniz varsa, evde kemikletiniz varsa kemiği kaynatın, onun suyuyla pişirin. Etini de içine koyun. Yoksa tavuk varsa tavuk budu, bir tane tavuk budu koyun içine, kaynatın. Onun suyuyla etin içine koyun. Onun suyuyla pişirin. Nasıl canınız isterse. Her şey de olur. Biz yaptığımız için şimdi size de aynı tarifini veriyorum. Topalağınızı yemeklik yapıp dondurup ondan sonra da buzluğa atabilirsiniz. Buzdolabı poşetine koyup buzluğa atabilirsiniz. Yemeği yapacağınız zaman buzluktan çıkarıp hemen yeme şeyin içine, suyun içine buzlu buzlu koyabilirsiniz. Bozulmasın diye. Dışarı çıkarıp da çezildiğinde o zaman şeydir, buzu erir, şeyler çezilir, yumuşar, dağılır köfte. O zaman pilav gibi olur. O yüzden buzlu buzlu koymanız daha iyi. Suyun içine. Ocağa yağı koyduğumuzda yağ eridiğinde soğanınızı doğrayın. Soğanı iyice kavurun. Ondan sonra üstüne salçanızı koyun. Salçayı da soğanla iyice bir kavurun. Ondan sonra ılık suyunu kaynattığınız etin suyunu üstüne koyun. O ocakta kaynarken getirin, üstüne de köftenizi koyun. Piştiği belli olur zaten. Alır bakarsın. Ondan sonra ya köfteler yukarı çıktığında piştiği belli olur. Bozulmaz zaten köfte, çünkü içine de yumurta konuyor ya, hiç bozulmaz. Dağılmaz. Az önce gilikte yaptığım gibi elimi suya batırıyorum. Buradan köftemi alıyorum. Ondan sonra elimin içinde köfteyi yuvarlıyorum. İnce ince yapıyorum. Ondan sonra topak topak nohut büyüklüğünde, nohuttan kabaca şeye döküyorum ilahenin içine. Ondan sonra da tekrar bir avucumun içinde yuvarlıyorum. Köfte yuvarlak yuvarlak oluyor. Yanına da bir yeşillik salata yaparsınız marulla, domatesinin, soğanla bol bol. Yanı sıra gider, güzelce gider, sıcak sıcak. Kış günü çok da iyi olur. Faydalı. Her şey içinde. Biz yanı sıra ayran içmiyoruz. Sade salatayla köfteye devam ediyoruz. Üstüne de çay içiyoruz. Ayran içtiğimizde midemiz şey diyor, sıcağından soğuk mideyi karıştırıyor, şişiyor. Onun için ayran içmiyor yanı sıra. 3 tane alabilirim, 2 tane alabilirim. Nasıl yaparsanız. Elimin içinde bunu yuvarlayacağım. Şimdi bu yuvarlandı.
Bakın böyle topak topak. Nohuttan büyük. Normal işte şey diyor. Yapıyor. İsteyen büyük de yapabilir. İş acele olan büyük büyük de yapar. Nasıl isterse öyle de yapabilir. Böyle küçük sevdiğimiz için böyle yapıyor biz. Bu da şey, yemeklik köftemiz. Aynı şeyden, giliklikten bunu da yaptık. İkisini bir aynı şeyden yaptık köfteden. Şimdi pişirip, köftelerimizi pişirip şey diyecek, gösterecek. Aynısını inşallah siz de yaparsınız. Normal çörek tabağının içine, fırın tabağının içine koyun. Dondurucuya koyun. Dondurucunun içinde donsun. Ondan sonra torbaya koyun, poşetlere koyun. Poşetlerin içinde şeye koyun. Bir şey olmaz. Bozulup ne olmaz donduktan sonra. Bu topalağımız. Bu da gilik. Şimdi hazır. İkisi de hazır. Pişirecek. Şimdi gilikleri pişirmek için tavamıza biraz yağ döküyorum ben. Bu kadar yeterli. Tavanın şeyin tabanını kaplarsa yeter. Yağ şey değil, tavanı fazla koymaya gerek yok. Yağımız ısındı. Şimdi gilikleri koyacağız içine. Şimdi koyup gilikleri. Tamam. 5 gilik aldı tavamız. Bunlar burada pişecek yağıyla. Çayımız da bir tarafta demleniyor. Ocağın bir gözünde çayımız da demleniyor. Giliklerimize pişti mi diye böyle bakıyor. Daha pişmemiş. Kızardığı zaman böyle kaldırıp çeviriyor. Zaten bozulmaz. Tam kıvamında, çünkü güzelce şey oldu. Tuttu birbirini. Şey olsa da dağılmaz. Çok güzel yoğruldu. Bulgurla et birbirini tuttu. Onun için dağılmaz. Yavaş yavaş kızarmaya başladı. Fazla yağ da koymayacağınız. Sade de yağsız da olmasın. O zaman da kuru kuru olur.
Giliğimizin birini çevirdik. Daha güzel kızarmamış. Azıcık daha kızarsın. Bu da kızarsın azıcık. Kızardıkça çok güzel kokusu gelmeye başladı. Güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bu da kızarmış. Ateşiniz pişirirken ateşiniz çok harlı olmasın. Çok da kısık da olmasın. Kısık olursa kurur, pişmez. Harlı olursa içi çiğ kalır. Çünkü normal ateşte pişirin. O zaman içi de pişer, dışı da pişer. Kendini çekerek güzelce pişer. Kırmızı kırmızı. Ha, güzelce pişti. Şimdi köftemiz pişti, hazır. Köftemizi şimdi ocaktan alıyor. Pişti. Ne kadar şey olmuş ki çatal bile zor geçiyor. Güzel. Güzel tutmuş. Giliklerimiz pişti. Çayımız hazır. Yemeğe hazır oldu. Çayımız da hazır. Her şeyimiz hazır. Giliklerimiz de güzelce pişti. Kırmızı kırmızı. Şimdi yemeğe hazır oldu. Domatesi de yanın sıra yiyebilirsiniz. Bir de yanına turşu koyun, salata yapın nasıl isterseniz. Köftemizin içi de pişti, dışı da pişti. İçini gösterebilirim köftemizin. Bakın güzelce pişti. Yapar lezzetine bakarsınız. Benden bu kadar. Yiyenlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim Şems abla. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.